Kahramanmaraş'ımızın ödüllü işletmesi Paçacı Remzi Usta'dayım. Remzi Ustam bize beşi bir arada yapacak. Beşi bir arada lezzetimiz Osmanlı Sarayı'nda sultanlarımızın vazgeçemediği, günümüzde de Jest Sosyeti'nin vazgeçemediği bir lezzet. Evet Remzi Ustacığım.
Başlıyoruz.
Evet.
Paçanın kendi suyu ve kendi yağıyla banyolama yapıyoruz önce.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Bu paçanın kendi yağı e, ve ilik kemiğinden kolajen deposu.
Evet. Güzelce banyo yaptırılıyor paçamız.
Evet, şöyle bir acılı sos bırakıyoruz.
Oo. Tekrardan paça suyumuzdan koyduk.
Evet. Biraz hafiften, hafiften baharat atıyoruz. Hafiften sumak eşki, tarhana eşki olduğu için bir damlatma yapıyoruz şöyle hafiften.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Son olarak
Son olarak beşi bir arada dediğimiz ceviz. Ee, sadece paçanın yetmiş yıllık değil. Yani biz paçanın sadece tarihi bin sekiz yüz doksan bir paçanın ruhunu yaşatıyoruz. Yani biz paçanın yetmiş yıllık değil.
evet.
Biz Os- Osmanlı'dan günümüzde tarihini yaşatıyoruz. Bunu herkes bilmesini istiyorum.
Ustacığım ellerine sağlık.
Sağ olun. Afiyet olsun efendim.
Şahane oldu, şahane.
Evet.
Ne diyoruz beşi bir arada için? Buyurun lezzetlere diyoruz.